Sizin için en çok اِنَّمَا أَخْشَ عَلَيْكُمْ مِنْ اَئِمَّةٍ مُدِلِّينَ. İnsanları saptırıcı olan önderlerden sizin için korkuyorum. Namazda Allahu Ekber diyen adam yanındaki adamı kardeş görmüyor. Türkiye'nin İslam'ı bu. Türkiye'nin dini bu. Böyle bir din isteniyor Türkiye için. Haşa insanları itham etmek anlamında söylemiyorum. İnsanlar böyle bir din kabul etmişler, böyle bir din istiyorlar demiyorum. Ama birileri namazda yan yana durduğumuz halde birbirimizi sevmemenin İslam'dan olduğunu bize öğretti. Müslümanların birbirini gıybeti edebileceğini, birbirine yardım etmeyebileceğini, birbirinin aleyhinde olabileceğini, birbiriyle düşman olacaklarını, birbirleri arkasından namaz kılmamaları gerektiğini, namaz kılınamayacak cemaatlerin olduğunu bugün görüyoruz arkasında. O benim arkamda kılmıyor, ben adamın arkasında kılmıyorum. Peki bu hale niye geldik? Halbuki Allah Azze ve Celle kendisini, Resulünü ve müminleri bizim dostlarımız olarak gösterdi. Ama biz bugün Müslümanlar mesela yüzlerce cemaatiz, ibadet şeklimiz farklı, sevdiklerimiz farklı, nefret ettiklerimiz farklı, öğrettiğimiz ilim farklı. Pekala biz nasıl Allah'ın yolunu bulacağız? Neden namaza durduğumuz zaman Allahu Ekber deyince birimiz doğuya, birimiz batıya, birimiz güneye, birimiz işte kuzeybatıya durmuyoruz? Neden namazda Allah'a doğru söylüyormuş gibi duruyoruz da kalplerimizde, hayatımızda, ideolojilerimizde, fikir ve düşüncelerimizde Allah'ı yalanlıyoruz? Haşa. Yalanlayabilir miyiz yani? Hayat namaz gibi olursa hayattır. Namaz tevhid üzere olursa namazdır. Ne demek tevhid üzere? Kamil bir iman. Allah'ın kitabından kuşku ve şek etmeyeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun sünnetini, onun kitabını sünnetiyle tefsir ve beyan ettiğine iman edeceğiz.